Now another one from Paz. What's going? Oh my goodness, Paz! Four from him. Absolutely unbelievable.
beşe beş bir pozisyon söz konusu. Site'de iki oyuncumuz birden var. Mono bu arada iki oyuncumuz birden düşürecek. Bir Ali de geldi buraya. Birer birer düştü oyuncularımız. Biraz beşe bir başladı gibi. Bu retake senaryosu, dört oyuncumuzu çok hızlı bir şekilde kaybettik. Son kalan isim Imorr. Exit frag kovalayacak. Bir kill bulabilmeyi başardı. Imorr ikiyi de arıyor ancak birçok açısında oyuncu var. Imorr ikiyi de buldu. En azından hasar anlamında rampadan henüz çıkan bir oyuncu yok ve bu gelen tagle de beraber bir iki adım geri atmak kararına vardılar. Şimdi flashlarla beraber oyunu hızlandırmayı deniyorlar. Site'da saklanan bir Sensei var. Sensei gönderdi. O teke Sensei'den bir headshot daha. Palas'tan gelen oyuncuların farkındayız ancak Biali Tuao ikilisi birer birer buldu killleri. Mono'da rampadan gelen Mayer'i bulunca Imorr çok fazla yaşayamadı. Paz saklanmaya devam ediyormuş. Nasıl bir flick shot o? Etkisinde kaldık diyelim. B'de tek oyuncumuz savunma yapıyor. Şimdi Maj3r bir kill bulabildi. Bir de flash desteği alıyor. Mayer'in de eli havada. Bu arada havadan atlayan Imorr bir kill buldu. Imorr spreyine devam ediyor. İkinciyi de buldu. Apartmandan gelen üçüncü oyuncuya karşıya da başarılı Imorr Maj3r ikilisi doğradı burayı. Bu arada Sensei round'un açılışını yaptı. Tuao'yu düşürerek biraz late bir mid kontrolü almaya çalışıyordu Tuao. Çok yakın son kırk saniye girerken Izako Boars oyuncular hareketlenecek. Paz maalesef biraz önde yakalandı. Çok fazla da bir hasar bıraktı. Söylenemez bir flash Sensei'yi kör ediyor. Sensei full kör oldu. Çıkabildi ama ona rağmen Connected'dan şüpheleniyor Sensei'den. Çok iyi timingli bir pick. Şimdi önüne girecek iki oyuncu birden. Sensei maalesef yakalayamadı. Engin'i de kaybediyoruz. üçe iki pozisyon ama Imorr hemen işleri biraz toparlamak istiyor. Imorr'dan iki kill birden, Maj3r birebirdeydi. Ancak Stop King ve B'de rotasyonumuz çoktan başlamış durumda. B site'in içlerine kadar girmişler. GoTV bize Engin'i izletiyor. Maj3r birebir takasta kaybedilecek. Biali de bir kill aldı. Durum oyuncu avantajı onların lehine şimdi. Sensei'nin elinden bir yanıcı çıkıyor. Hemen Kitchen Window çıkışında bir başlangıcın arkasından kaybedilen iki round tabii ki istediğimiz bir durum değil. Maj3r pikliyor. Maj3r tagledi Storm King'i. on dört cana kadar indiriyor ve Paz dün buradan çok güzel frag movie'ler çıkartmıştı bize. Paz onlardan bir diğerini getiriyor. İki kill birden buldu burada. Window'da bunları duyuyoruz. Ve short'a giden bir molotof var. Sensei net bir avantaja sahip ve smoke açıldı. Paz spray transferine devam ediyor. Pozisyon oldukça kolay. dört kill tam. Flash'ın ucunda kimse yok. Maj3r geldi vurdu. Ben öldüğünü anlatmaya hazırlanırken Maj3r cross'una çıktı Storm King'in ama hata yapmıyor. Kaptan Mayer'den ikinci kill, şimdi desteği de alacak. Zaten Imorr hali hazırda short'tan gelmişti o desteğe. Mono'nun elinden çıkan bir Molotov hedefinde herhangi bir isim yok. Imorr Pillar'da saklanmaya devam ediyor. Gelen smoke'lar, flash'lar var. Imorr da hemen sol tarafına bir smoke bıraktı. Maj3r bir pick daha almak istiyor buraya doğru. Maj3r üçüncü oyuncuyu da affetmedi. Ve oh, bu arada Hypro yakalamış onu. Imorr'un dikkatli olması lazım. Site'de tek başına maalesef Imorr'u da kaybediyoruz. Bir e, headshot gönderdi, bir dink gönderdi rakibine ama maalesef kill çıkmadı. İşte M dört farkı maalesef. Burada kendini belli ediyor. Bialy bir kill daha buldu Paz. Oyunu ikiye birde tutuyoruz şimdilik. Bialy'nin canı on bir. Dikkatli olmamız lazım Bialy. Oyunu bire bire getirdi. Hala canı on bir. Bialy aman çocuklar aman. Dönemler bizim adımıza genelde City'ler oluyor. Bu smoke'tan piklemek isteyen bir Bialy var. Engin buna müsaade etmedi. Şimdi Imor Paz'ın ikili bir oyunu var midde. Onlar birer killleri bulurken Mono top mid'in solundan piklemek isteyecek. Imorr bu arada görmediğimiz tarafta kaybediliyor. Mono'ya Paz geldi. Bu kill'i aldı. Engin'den de çıkan bir kill'le beraber yedi üç. Şimdi yine top mid kontrolünü aldılar. Biz bu round mid'i çok aktif almadık. Connector'e patlayan bir flash var. Short'tan hareketlendiler. Bu arada oldukça hızlı. Paz bu arada underpass'e kadar gelmiş. Imorr'u da tespit ettiler. Dikkatli olmamız lazım. Imorr buradan adımlarını öne atmaya karar verdi. İki entry ile beraber B'ye girişlerini gerçekleştiriyorlar. Mayer'i de kaybettik site içinde. Ve çoktan adımlarını short girişine doğru atan bir Sensei var. Onlar rampadan çıkacaklar bu arada. Storm King scope'unu açtı. Çıkan ilk oyuncuya karşı Engin'in net bir avantajı var. Engin C dörde düşürdük. Avantaj hala bizde. Attı smoke önüne Engin. Ve bir destek bekleyecek. Imorr'un buradan geldiğini gördü Storm King. Evet, Sensei de çıktı buradan. Evet, artık kontrolü alıyoruz yavaş yavaş. Yalnız Palas'tan gelen Molotov'la beraber burada da bir oyuncu olduğundan haberdarız artık. Sensei görmediğimiz tarafta bir kill bulmuş. Toao. Ona bir pikleme fırsatını verdik. O da Sensei'yi düşürüyor. Oyun üçe üçte. C dörde yavaş yavaş alacaklar. Smoke içinde bir spam. Paz yedi cana kadar düştü. Engin'i hala görmüş değiller. Maj3r A P'si de geldi şimdi desteğe. Palas'ı izlemeye devam ediyor. Smoke açılırsa Toa'yı görebilir Maj3r. Oyuncu avantajını bize getirdi. Engin off angle'da bekliyor. Bialy ona doğru piklemek isteyebilir. Ve Storm King de buraya doğru geliyor. Engin aç, aldı bu kill'i. Trade'lenmesi henüz mümkün değil. Hala yedi saniye mevcut. Paz bakarsa bulması çok kolay olacak. Paz at, açtı ikinci skopunu da. Storm King yine üç kişi top mid'e birlikte çıktılar. Genelde stratejileri bu oldu. Mid kontrolü almak istiyorlar. İyi bir flash pick aslında ama Lavada olmasına rağmen Storm King Paz'ı buldu. Maj3r de yine bir agresif oyun denedi A P ile. Bu da biraz başımıza bela oluyor. İki kişilik ve bir boost denemesi var. Şimdi short tarafına doğru Sensei pickleyen ilk oyuncuyu bulmayı başardı. Ekonomik anlamda zarar vermek önemli. sekiz beşe gideceğiz. Fark üçe inmiş oldu. Saniyeleri var. Polonyalılar geç hücum etmeyi çok seviyor. Engin bayağı bir gelmiş T-Base'e kadar. Çok fazla hasar almadan bir kill alıp kaçabiliyor buradan. Engin adına bir şekilde elimizde yok ve Bialy bu mid kontrolünü şimdi almak için geliyor. Bialy'den uzun mesafeye güzel bir headshot ve oyunu A'da bitirmek için gelecekler ama bilmedikleri bir isim var, Paz. Jungle'da skopunu açmış bekliyordu. Kötü bir timing olabilirdi ama Paz Allah'tan müsaade etmiyor ve bu roundu da hanemize yazdıracağız. İlk yarıyı önde kapatmayı garanti. Full buy'dalar. Hypro'nun elinde bir tek nine olacak. Storm King'in elinde bir A P görüyorum. Diğer oyuncularında ise A K'ler var. Engin yine agresif oyun, yine sonuç veriyor. Mirage'a bugün Özellikle C T tarafına bu kadar iyi bir başlangıç bu agresifliklerin sayesinde oldu diyebiliriz. Engin doymuyor. İkinciyi de aldı. Bir de Molotov gönderiyor. İlerlemek isteyebilir buradan Engin. Crossfire tutmaya, yakın mesafeyi oynamaya devam ediyoruz. Engin bir flash desteğiyle beraber piklemek istedi. Buradan Engin totalde üçüncü killini alıyor bu roundda. dördü de isteyecek Paz. Palas'tan gelen oyuncuya karşı net bir avantaja sahip ancak Bieli geldi, Engin'i vurdu. Elinden bir de nade çıkarıyor. Yakın mesafede Paz'ı da buldu. Aman dikkat. bire üçe bire üç pozisyon. Bieli yakın mesafede bir oyuncu olduğundan haberdar değil. Bir nade geldi buraya doğru. Mayer'i de yakalıyor. Yani Sensei'nin elinde bir P iki yüz elli var. Engin orada bir P iki yüz elli droplamış. Headshot angle'da dikkatli olmamız lazım. Entry vermek istemiyoruz. Hypro piklemek istiyor. Sensei açıklana devam ediyor. Bir headshot gitti ama Sensei kill yok. Hypro'nun önüne giden bir flash onu kör etti ama piklemelerimizi doğru zamanda yapamadık. Görmediğimiz tarafta top mid'de Mayer yakalanmış. Hypro'yu izlemeye devam ediyoruz biz bu arada. Engin güzel bir headshot. dörde dörde geldi oyun. Plant'i de alacağız B site'e. Şu an boş. Evet, bir elde bir defuse kit var.
Bakıyorum bir B site.
İki oyuncu short'tan, iki oyuncu kitchen'dan bir retake deneyecekler. Storm King hiç bakmadık kitchen'a. Sensei yakalanıyor. Erken safhada Storm King pikleme fırsatı buluyor. Imorr Ninja'da bir kill buldu. Imorr Mono'ya karşı da şimdilik avantaja sahip. Paz Toao'ya yakalandı. Bir Mono'nun da aldığı bir kill var artık, son kalan isim Engin. bir ve üç oldukça zor bir clutch. Engin bire ikiye getirdi oyunu. on canı olan bir Bieli var. Headshot angle'da oynamaya devam ediyor. Engin hala round kazanılabilir bir vaziyette. Toao Bieli defuse'lamaya başladı. Maalesef yakalanıyor Engin. Bir defuse kitleri de mevcuttu az önce söylediğimiz gibi ve şöyle baktığımız zaman bayımız onlardan kötü desek sanki e, çok net bir avantaj olduğunu söyleyemeyiz. Imorr entry alarak başladı. Devam etmek istiyor buradan. Yalnız Storm King iyi bir açıya sahipti. Avguyla bir kill bulabiliyor. Bir de flash desteği alacak şimdi Mono'dan. Palas'tan çıkan oyuncularımız var. Storm King Avgu'yla bize sıkıntı yaratmaya devam ediyor. Görmediğimiz tarafta Engin bu arada bir kill bulmuş. Oyun üçe iki vaziyette. Alacak Mono Mayer'i yakalayabilir. Yakalayamasa bile görebilir. Burst'lerini gönderdi. Maalesef Mayer'i yarı yolda kaybediyoruz ve üçe bir pozisyon. Clutch'ı kazanmak bizim adımıza mümkün olabilir. Sensei bir flash bıraktı ve kill'i de almayı başarıyor. bire iki pozisyon, yakın mesafede Mono var. Sensei bire bire getirdi oyunu. Hala doksan yedi canı var. Short'tan çoktan adımlarını atmış bir Hypro. Elinde bir flash olan Sensei var. Yalnız Sensei dikkatli olması lazım. Kitchen'dan biraz fazla şüpheleniyor. Şimdi zannediyorum ayak seslerini duydu. bire bir pozisyon. Sensei açıkta yakalanıyor. Saklansana be Sensei. Maalesef round'a avantajlı başladığımızı söyleyemeyeceğiz. Bir de yanıcı derken Storm King bir kill aldı. Bieli Storm King'i vurdu. Bizim adımıza iyi haber. Birebir takas gibi olmuş oldu. Yalnız giden nade çok etkili. Ta- timing'de aa Mono buradaymış.
Tower.
Bir an T V Room'un hemen arkasında sandım. Burayı beklemeyebiliriz ama oldukça temkinliyiz. Sensei yavaş yavaş çıkıyor. Sensei'nin aldığı entry'ye bakar mısınız? üçe üçe getirdik oyunu. B'ye doğru hücumumuz hızlanacak.
To
Kitchen'dan gelecek. Hypro B site'ın arkasına saklandı. Bir plant bekliyor. Dikkatli olmamız lazım. Imorr plant'e oturdu. Bekliyoruz onu. Birebir takas işimize yarar. Hala plant söz konusu olacak.
Tam
Bir eli var. Çok dikkatli olmamız lazım. Sensei'yi gördü Bieli. bire bir oyun, özür diliyorum. bire iki oyun ve bir yerden iyi bir reaksiyon. Mayer'i de yakaladı.
Evet, burayı izleyen bir Bieli var. Şimdi gördü Imor'u. Maalesef headshot gönderiyor. Round'un hemen başında maj3r bu arada adımlarını bayağı bir ileri atmış. Bieli'ye off guard yakalayacak. Mayer'den güzel oyun. Oyuncu avantajını eşitlemiş olduk. Böylelikle maj3r short'a bir molotov bırakıyor derken Storm King Engin'e yakalandı. Eli havada olan bir paz var. Toao da onu vuruyor. dörde iki bir round, maj3r sızmış durumda. maj3r iyi reaksiyon. üçe ikiye getirdi oyunu. Onu da yakalayabilir mi diye baktım. Kaptan ikiye ikiye getirdi oyunu. Şu hala çok kritik bir pozisyonda Sensei'den aldığı destekle beraber round kazanılmaya gidebilir. Sensei çok iyi peekledi buraya. Kötü bir timing olabilir bu maj3r adına. maj3r Firebox arkasına geçtiğini görmedi ama kaptan çok hasar verdi, vuramadı. İki oyuncu da birbirini bul- bulabilmiş değil. Storm King sağından şüphelenmiyor. Sensei bombayı aldı. B gidecek ama maj3r yakalandı. yirmi iki canı var Storm King'in. Başladı bile on dört saniyede bakalım. Bu plant'i gerçekleştirmek mümkün olacak mı? Storm King izlemeye devam ediyor. yedi saniye. Haydi Sensei. Koş Sensei. beş, dört. Kurdu. Kurdu. Sensei kurdu. Kurdu. Kuramadı. Kuramadı. Evet, uzun bir seri verdik belki ama e, Mirage'ın silent bir harita oldu. Zaten belli, Sensei'den çok iyi reaksiyon. Bir entry fragger gibi. Entry yine alarak başlıyoruz. Şimdi Palace'tan maj3r hareketlenecek. Headshot'ı gördü orada Toao. Kafasını gördü Mayer'in. Evet, Mono geldi buraya kadar. Imor'u yakalıyor maalesef. Headshot'ta ve oyuncu avantajı onların eline geçmiş oldu. Çok yardımlaşamıyoruz. Oyuncularımız genelde birer birer ölüyorlar. Şimdi Mono elinde bir A K hala mevcut. Backside'de Engin yakaladı onu. Görmediğimiz tarafta Sensei kaybettik. Oyun ikiye üçte. C dört hala bizim kontrolümüzde. Yanmaya devam eden bir Storm King var. Yani gidişatı ilgisi yeniden bize yönebilir ama Storm King yine takımlı e, karşı takımın veya apartmanda agresif bir oyunları var. Imorr çok güzel bir pick. Toao'yu vurdu. Geride kaçabiliyor buradan. Imor'dan kritik bir entry. Bu arada Mayer'i kaybettik. Mono'nun yakın bir oyunu var. İyi bir flash peek yapıyoruz buraya doğru. Engin buldu o kill'i. Oyuncu avantajı hala bizim elimizde. Engin smoke'ların içinden peeklemeye çalışıyor. Hypro ilk çıkan oyuncuyu vurdu. Hala bir destek götüremedik buraya doğru. Havada haydi vuralım Hypro'yu artık. Paz bir türlü bitiremedi o reload'u. Ve aha, durum üçe üçte şimdi kovalamaya devam ediyoruz. Hypro kaçabildi. Buradan bir destek de mevcut artık. Storm King'in silahın ucunu da gördük. Paz bir türlü gitmedi o headshot. Hypro killer bulmaya devam ediyor. Bir yerinin de getirdiği bir destek var. Çok şanssız bir round takımımız adına. Imorr A'dan aldı entry'nin arkasından buraya geldi ve Storm King dolayısıyla buradan peekleyemez hale geldi. Sensei'den flash desteği, bir flash daha gönderiyoruz A-Site'a. Bir ali yanacaktı. Oradan çıkmak zorundaydı. Imorr o kill'e oluyor. Imor'dan çok iyi reaksiyon, spreyini devam ettirdi ve Toao'yu bulmayı başarıyor. beşe üç başladı bu round. Yalnız Storm King'e lütfen dikkat edelim. Site savunmalarında bir anda devleşebiliyor bu çocuk. Ve of, Mono. Geldi, bir kill buldu. Oyun bir anda üçe üçe geliyor. Peeklememiz lazım. Sensei rampayı kontrol ediyor. İki oyuncu jungle'dan, bir oyuncu city'den bir retake deneyecekler. Paz çıkardı kill'i. Storm King'i yakalamayı başarıyoruz. maj3r peekliyor buradan. Hiç gerek yok. Ninja'dan peeklemeyi tercih etti. Sensei'yi de tespit ettiler. Üzerine oynamak isteyeceklerdir. Paz'ın da smoke'un içinden çıktığını gördüler. Elimizden kayıp giden bir round daha olmasın bu. Çok az canı olan bir Hypro var. Sensei'in yerini biliyorlar. Sensei oynayamayacak burayı.
Evet, Mono geldi buraya kadar. Imorr hiç dikkatli değil. Evet, hareketlenmiş değiliz hala. Son elli saniye girerken elden o smoke'lar yavaş yavaş çıkıyor. Ay rampayı hızlandıracağız. Hızlı bir rotasyon gitti. Öne de bir smoke bırakıyor Toao. Üzerine gideceğiz. Engin maalesef yakalayamadık Toao'yu. Toao kaçma fırsatı da buluyor. Şimdi paz geldi. Trade'i aldı. Round hala kazanılabilir bir vaziyette. Maj3r yakalıyor onu bir eli. Spray'ine devam etti. Pazı da geri püskürtmeyi başarıyor. Paz şimdi pikleyecek. E, Firebox arkasında güzel bir spray ve Bieli'yi yakaladık. Oyun hala üçe ikide bir senti bekleyeceklerdir. Bir oyuncu da short'tan yaklaşıyor çünkü. Haydi yakalayalım onu. Mono. Paz vuramadı. Zıplaya zıplaya gelen bir Mono var. Paz yakalayamadı onu. Hyper'ın da son kill alması çok zor olmuyor. Evet, Storm King Smoke'un içinden çıkmak isteyen Sensei'yi yakaladı. Engin trade'i alıyoruz. Bieli. Bu arada oyun üçe üçe geldi. Connector'dan bir oyunumuz var. Bir e, pop flash denemesi. Yavaş yavaş Mono Hypro ikilisi hala hayatta. Bir flash var buraya doğru. Engin! Imorr yanaşıyor buraya doğru. Mono ilk kill almayı başardı. Cross'unu koyacak. yirmi beş saniyemiz var. Imorr zıplaya zıplaya çıkmaya çalışıyor buradan. Shoulder'ında başarı var. Imorr Palas'tan gelen bir oyuncuları var. Imorr bire bire getirdi oyunu. Hypro hala site'da. C dördü aldı. Imorr A'ya kaçacak. Hemen jungle'dan buraya doğru yanaşıyor. İyi bir molotov gönderdi Imorr. Hypro hemen yönünü değiştirdi. Imorr plant'i alacak. Yalnız Hypro Connector'a geldi. Güzel oyun oynadı Hypro.